Rüyada hamile kaldığını görmek, kişinin şu anda gereksiz ve fayda sağlamayan işlerle vakit harcadığını gösterir. Bu rüya artık zamanı boşa geçirmemesi, geleceğini planlayarak daha sağlam ve kazançlı adımlar atması gerektiğini bildirir. Yani, hayatını daha iyi bir yere taşımak için gerekli değişiklikleri yapması vurgulanır. Rüyada hamile olduğunu görmek, kişinin yakın zamanda emek verdiği işlerde başarıya ulaşacağına ve hayatında önemli bir konuma geleceğine işaret eder. Bu rüya, maddi açıdan rahatlama ve mal varlığında artış anlamına gelirken, aynı zamanda çevresinde saygı duyulan, sevilen biri olunacağına delalet eder. Kısacası, güzel gelişmeler ve kazançlı dönemlerin habercisidir. Rüyada hamile kaldığını görmek ile hamile olduğunu görmek arasındaki fark. Rüyada hamile kaldığını görmek, hayatında yeni bir başlangıca işaret eder. Henüz gerçekleşmekte olan bir süreçtir. Yani, rüya sahibi önünde yeni fırsatlar, planlar ve gelişmeler olduğunu görür ama bunlar daha yolun başındadır. Bu rüya, hazırlık aşamasında olduğunu, yeni adımlar atması gerektiğini ve kendini geliştirmesi gerektiğini gösterir. Öte yandan, rüyada hamile olduğunu görmek ise, içinde bulunduğu durumun artık olgunlaştığını ve yakın zamanda somut sonuçlar alacağını anlatır. Bu rüya, başarı, gelişim ve büyüme dönemine geçişi ifade eder. Yani, artık yeni planlar ve emeklerin meyvesini toplamaya başlamıştır. Kısacası, hamile kaldığını görmek, yeni başlangıç ve hazırlık, hamile olduğunu görmek ise, olgunlaşma ve sonuç alma dönemini simgeler. Rüyada bir erkeğin kendini hamile görmesi, kişinin gizli tuttuğu ve kendisine büyük zarar veren önemli bir sırrı olduğuna işaret eder. Bu sır ortaya çıkarsa yaşayacağı endişe ve korku, rüyanın temel anlamını oluşturur. Yani, bilinmeyen ya da saklanan konular nedeniyle iç dünyasında büyük bir huzursuzluk yaşanıyor demektir. Rüyada eşinin hamile olduğunu öğrenmek, kişinin iş hayatında daha önce pek denenmemiş, yenilikçi bir işe başladığını gösterir. Bu işten elde edeceği kazanç sayesinde hayatında önemli değişiklikler olacak ve yeni bir döneme adım atacağına işaret eder. Yani, maddi ve manevi olarak yepyeni bir başlangıç sizi bekliyor demektir. Rüyada anneyi hamile görmek, kişinin hayatında önemli değişiklikler yapacağına, fakat şu an bunları kimseyle paylaşmak istemediğine işaret eder. Zamanı geldiğinde ise bu yenilikleri çevresine açıklayacak ve herkesle paylaşacaktır. Yani, gizli planlar ve hazırlıklar içinde olunuyor demektir. Rüyada hamile birini görmek, kişinin hayatında yeni bir dönemin başlayacağına işaret eder. Bu yeni başlangıçlar için sakin ve dikkatli düşünmek, her ayrıntıyı iyi değerlendirmek gerekir. Doğru kararlar vermek için sabırlı olunmalı ve acele edilmemelidir. Yeni fırsatların kapıda olduğuna delalet eder.
Rüyada bebek doğurmak, yakında hayatınızdaki zorlukların sona ereceğine işaret eder. Eğer üzüntülü bir dönemdeyseniz, bu sıkıntıların yerini mutluluğa bırakacağı, sevindirici haberler alacağınız anlamına gelir. Ayrıca, uzun zamandır içinizde sakladığınız bir sırrı paylaşacağınızı ya da varsa sağlık sorunlarınızın kısa sürede iyileşeceğini gösterir. Bu rüya, yeni başlangıçlar ve huzurun habercisidir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Bir başka yorumda görüşmek üzere, hoşça kalın.